Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Koca Fuat ile antrenman yapacağız. Dağhan abi de var yanında. Bugün normal standart antrenman yapacağız. Öyle. Aha geldiler. Efendim nereden çıktınız?
Nereden çıktınız? Hoş geldiniz.
Şunu şuraya takalım abi.
Ben park edeyim de. Koca Fuat Parking.
Adamlar arabaya zor sığıyorlar.
Olur. Arabada Dağhan varken geri geri çekmiyor la araba.
Suyumuz yok. Bir beşlik su alalım ya.
Dağhan'ım iyi. Nasıl canım?
İyi abi, sen ne yapıyorsun?
Merhaba.
Merhaba abi.
Abi Tuna abi arabaya kaldırıyor. Sen de kaldırabilir misin şöyle sırtını alıp?
Kaldırırım da yapmam. Bir kere yaptım, tekeri patladı.
Kal. Hangi araban tek şey Broadway mi?
Ha, sen suyun var mı?
Suyum yok, su almam lazım.
Açıl hadi lan.
Eyvallah.
Bahçede taş kaldırarak başladım.
Sen
Lastik çekerdik, taş kaldırırdım. Annemi lastiğin üstüne bindirirdim, lastiği sağa sola çekerdim. Bir tane 150 kiloluk borum vardı.
kaç yaşında?
Sondaj borusu.
Böyle kaldırdın.
Aynen. Eski videolarda var.
Ha gördüm onu. Sen abi nasıl başladın?
Bu adam nasıl başlayacak? Bu adam doğuştan direkt Viking olarak doğduğu için.
Ben de ilk başta böyle herhalde oldu bayağı ya.
Kaç yıl oldu?
Hani bir şeye başladım ilk başta işte hani bu Power'a başlamıştım 2021 yılında falan işte.
Pandemiden sonra.
Ondan sonra şey yaptım. Bir sene falan oldu işte Strongman'a geçeli işte. Normalde eskiden Strongman olmak istiyordum işte ama şey yetmiyordu.
İmkan yeterli değil değil mi?
Hani imkan yeterli değildi. O yüzden Power'dan şey yapıyorduk işte. Devam ediyorduk.
Power'ı salonda yapabilirsin de Strongman kolay kolay her salonda yapamaz.
Power'da da kızıyorlardı oğlum zaten işte.
Bana da kızıyorlar.
Evet. O yüzden ya küçükken hani başlamıştım ben. Böyle 13 yaşındaki falanken hani böyle yok.
Ne yaptın o zaman? Power mı?
Normalde gidiyordum hani şey işte yani.
Yani yürüyüşe, koşuya falan mı?
Ya yok. Normal işte spor hani aletlerine falan gidiyorduk işte yani.
He.
Ondan sonra bir geldi yani zaten ilham. Ben de tamam dedim işte. Buna devam ederim dedim işte. Biraz ara veriyordum küçükken işte. Lisedeyken biraz daha merak sardı beni.
Tutun daha.
Evet.
Alayım.
Deadlift yapmalıyız.
Kaç yaptın?
Beşlik.
Beşlik. Bende de var beşlik.
İyi misin? İyiyim. Sen? Ben de iyiyim. Çişim geldi. Var mı?
Tamam abi puan.
Açım ya. Diyetteyim biraz.
Aha.
Bir gündür diyet yapıyorum, 4 kilo vermişim.
Bir günde.
Bir günde aynen. Kaç kaloriyle peki?
Kaç?
4000.
4000 kaloriyle.
4000 kaloriyle bir günde 4 kilo veririm.
Nasıl bazal metabolizm var abi?
Canavar adam var.
Gel gel. Şimdi Fuat abinin kaslarını ısındıracağız.
Oo, en sevdiğim, en sevdiğim.
En sevdiğim, en sevdiğim. Harika.
Bırak dur, heyecanlandım.
Dur abi bekle ver. <laughs> Ben yapacağım.
Heyecanlandım, bırak. Oh, şuradan bir indir bakayım bana. Oh, evet evet, omuzlara doğru, omuzlara doğru. İndir, yapıştır. Yapıştır. Oo, oo. Aşağı bele doğru in bakayım biraz.
İniyorum bele doğru.
Ortaya değil, yanlarına böyle. Omurganın üstüne yok.
Not nere?
Aynen aynen. Yani şu yan belin yanına doğru şöyle ha. Oo, oo, dur dur, yavaş yavaş dur. <laughs> Oo, iyiymiş ama ha, beğendim bunu.
Bak ön kola, ön kola gel.
Az gücünü nasıl düşürüyorum bunu? Az düşür bakayım. Çok güçlü oldu. Orası için biraz fazla güçlü.
20'yi aldım.
Ha, şu an burayı iyi.
Ön kola bak.
Güzel.
Nasıl?
Fena değil.
Güçlendireyim biraz daha.
Ver bakayım.
Al.
En güçlüyü alıp ver. Ha, kendi kendine çalışıyor değil mi bu?
Arkaya basılı tut. Evet. Başkası yapınca daha iyi oluyor.
Dur sen dur. Oo. Arkadaşlar siz burayı ben bunu alayım, bir tuvalete gideyim. <laughs> Yani bu güzel ya. Fena değil. Şarjı ne kadar gidiyor?
7 saat gidiyor. 6-7 saat.
7 saat çalışıyor mu böyle?
He.
Bunu böyle açık bıraksam 7 saat böyle çalışır mı?
Evet. Ya öyle yazıyor da ben hiç denemedim de.
Bence çalışmadı.
5 saat gider ama. Ben çünkü 4-5 gün kullandım, hiç şarj etmedim.
Kanka bayağı güzel bir cihaza benziyor. Ürün yerleştirme gibi oldu.
Bunun başka şeyleri var mı? Abi.
Var var, bir sürü var. Getireyim mi başka? Nasıl uç istersin? Bacak için getireyim mi?
Bir iyiymiş ha bu. Dildo modu var mı? Güzelmiş bu. Ben de alacağım bundan. Link at.
Başka? Şu an birde çalışıyor. Bak şu omurga var ya. Gerçi senin omurgan büyük ihtimal bundan kalındır da.
<laughs> Güzelmiş, beğendim bunu.
Etrafına şöyle.
Ben de alacağım.
Dağhan abiye yapak.
Link at, ben de alacağım. Dağhan'ım seni bir avcarlayayım la bununla, gel. Dağhan.
He.
Dön sana masaj yapacağım birader. Dağhan'ım hazır mısın? Oo.
Oo.
Yemin ederim var ya, Dağhan da kocaman ha. Yap yap bitmez la. Sırta bakalım 3 dönüm.
Dağhan abi nasıl?
Allah oğlum sırtıma yapan zaten kimse yok.
Hissiyatı nasıl, iyi mi?
Elin el de zaten sırta gitmiyor ya.
Dağhan şöyle götü doğru ha.
Ana.
Dağhan abiye özel başka uç takıyoruz.
<laughs> Oğlum şuraya ya tam. Heh, tam oralara aynı. Oy. Oy benim
Bak göğüte çok iyi oluyor. Şöyle göğüt sıkıştır şöyle.
ciğerci Mustafa Kemal'e getir. <laughs> Bak. Oh. Oh mis gibi. Oh, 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 oh.
Çok iyi değil mi?
Vallahi harbi ha, iyi geliyor. Ver bakalım bir.
Al abi kendin. Ama başkası yapınca daha iyi oluyor biliyor musun?
Evet evet ama dur bak şurayı ben.
Sen orayı yap.
Abo, abo, abo.
Ben de bunun evde dandiği var ya.
Dandik mi?
Dandiği var işte.
Bu arada ben de bunu böyle şey yaparak aldım. Dandik diye aldım aslında.
Oğlum zaten yo iyi bir hani yarışmaya falan girmeden önce falan bunlar çok işe yarar.
Ama araştırdım bayağı. Orta seviye ya. Değil mi?
Aynen aynen.
Kası ısındırıyor değil mi?
Tabii. Hem ısındırıyor hem rahatlatıyor.
Kalflarını yapayım mı?
Olur vallahi. Bak.
Gel kalfına yapayım. Kalfına yapayım abi şöyle.
Oh.
Nasıl?
Vallahi çok işe yarıyor ha. Abo. Oy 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 oy.
Bak hamstring'e.
Oy oy oy. <laughs> Anam gıdıklıyor vallahi gıdıklıyor.
Nasıl abi?
<laughs>
Gel abi bak kalfını öbür tarafta.
Oy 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 oy.
Nasıl?
Vallahi oğlum 2 dakikada mayıştırdın beni ya.
Abi mayışmak yok. İdman açacağız.
Uyutacağım beni vallahi.
Uyumak yok abi. Deadlift açacağız bugün.
Dur.
Kemeri sıkamıyorum.
Olsun.
Kemeri söyledim. Belimi ölçtüm. 100 küsür geldi. 105 mi neydi?
Hı.
Bunda 115 ile kaç dediler? 90 arası mı ne alabilir dediler. Ben de large söyledim.
Hı.
İster söylemedim. Kemer bir geldi bak şu iki deliği var ya. Bak yakın çek burayı. Zoom atsan da olur. İki deliği bak şunları ben açtım. Normalde bu şurada bitiyor.
Sana tavsiye her zaman şey yap. Güveden büyüğünü al. Hiçbir zaman hani şey yapma, güvenme.
Alacağım HP'li de.
Hiçbir zaman güvenme.
Çalarlar diye korkuyorum. Benim öbür şeyden çalarlar ya. Kaybedersem içim
Onu zaten yanından ayırma yani.
üzülürüm ya.
Alırsan bile yani. Alsan bile yanından ayırma.
Koca Fuat suit giyiyor.
Herkesin yolu farklı ama herkesin yolu Roma'ya.
Doğru.
Herkesin yolu farklıdır, gideceği yer aynıdır kardeşim.
Doğru. Özlü sözler.
Hoca Fatih Özlü Söz. Aha, dur.
Yardım edeyim mi?
Biz eskiden abilerimizin yanında yardım etmezdik. Utanırdık, otururduk. Dur.
Ne yapayım yani anlamsız ki.
Yanlış oldu. Ben de ne dediğimi bilmiyorum şu an. Biz eskiden abilerimizin yanında böyle yapmazdık.
Suite'e nasıl alıştın mı?
Biraz daha alıştım öncekine göre tabii. Önceki benim suit giyme videosuna göre daha iyiyim şu an.
Eğilebiliyor musun? Eğilebiliyor musun?
Biraz çek daha. Evet. Şimdi tam giydiğim zaman biraz eğilebiliyorum. Şimdi teknik geliştirdik giymek için.
He. Lan gel biliyorsun da şöyle arkadan.
Yok.
3.
Hani dizlik giyer gibi.
He.
Böyle çekiyoruz. Burası dar biraz. Tamam. <laughs> Dur. Dur da.
Çok komik bir görüntü oldu ama.
Yapacak bir şey yok.
İmkansız düşmesi.
Hazır mı?
Hadi. Hadi.
Dur.
Hadi abi.
Canımı yakıyor la bayağı bunu yaparken. Sıkıyor ya bayağı.
Ama alışıyorsundur.
Aynen şu an oldu bak.
Nasıl bak. Oh, abi o kangren etmesin seni. Çok sert oldu gibi.
Yo yo iyi. Bir de en son final kısmı.
Evet.
Testisleri aradan kurtarıyoruz.
Zarar gelmesin diye.
Aleti. Evet.
Zarar gelmesin diye.
Heh. Şimdi güzeliz.
Oh. Al o yetmiş. Açıldı mı?
50 daha koy, 120. 40 daha koy.
Kaldı mı 9?
40 daha koy. 200. 30 daha koy.
Kaldı mı 2?
2 4.
40 yapar.
Bakın arkadaşlar her zaman ağırlık olmaz. Biraz beyinle çalışacağız arada.
Abi sana bir şey soracağım.
Matematikle güçlendirmemiz lazım.
Ben öbür idmanda 170 attım 2 tekrar.
Nasıl hissiyatı?
Rahat 170.
Bugün RP kaç?
9. 8,5 herhalde. 9. 8,5.
9 değildir o.
8,5.
170 çok mu rahat?
Şöyle geldi bak.
Hissiyatını bileceksin oğlum. Ben nasıl olduğunu, senin hissiyatın önemli. Kaç tekrar daha yapardın sence?
Yani ağır gele çok zorlanmadım. Bir tekrar daha yapardım ben.
Bir tekrar daha yapar mıydın?
Rahat yapardım.
O zaman yine 170 ya da 175 yap.
Bak silahlıyım he.
Ben de silahlıyım lan. Gel tamam.
Onu bu arada ben anneanneme tuttum.
He?
Sıkma sıkma kurban olayım dedi. Silah sandı bu.
Bunu bizim köpeğe tutsan o da korkar.
Alttan. Harbi mi?
Silah biliyor.
Biliyor musun?
Nasıl açılıyor ki ben?
Altta.
Altta mı?
Altta. Onafı var altta. Peki katmana gerek.
Bu ne lan? Bu ne?
Farklı güç. Farklı güç.
Omuz için.
Şu an 15.
Buralara iyi oluyor bak evet. Haydi Çağdaş.
Haydi bakalım.
Çok rahat olması lazım. Haydi. Çok rahat. Nefes al. Otur. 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 Çok güzel.
Rahat ya.
Haftaya bu RP 9 değil mi?
Aynen.
Haftaya 175-180 falan deneyebilirsin. Galiba hasta olduğum için kendimi çok yorgun hissediyorum.
Tamam.
Böyle hiç enerjim yokmuş gibi geliyor. Hani böyle eve gidip yatasım var. Şu an yatsam uyurum.
Benim de öyle. Ben de hastayım şu anda bayağı.
Ama yine de hafif yani.
Kaldırınca insan bir unutuyor böyle hastalığı hastalığı.
Yani çok yorgun hissediyorum. Hastalıktan dolayı muhtemelen uykum var böyle. O kadar pre-workout'a rağmen.
Benim de öyle.
Ama yine de bayağı hafif hissettirdi.
Kaç kilo bu?
250.
283 mü atmıştı sen? Tekrar kar olarak.
Yok 6.
280'e.
Evet.
Harbi mi?
5,5 pardon. 5 yaptım.
O ne zaman attıydı?
6'yı şuraya geldi indirdim. O da nefessizlikten gitti yani.
Bayılırsın falan diyor.
Aynen.
En iyisini yapmışsın.
Onu ne zaman yaptım? Geçen hafta yapmıştım.
Insta'da gördüğüm benim 283 vardı. 280'e 6 çok iyi. 5 de çok iyi. 4 de iyi.
5,5. Teknik ne kadar güzel lan deadlift'te. Zumba yapmışım ha. Şuraya bak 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 bak.
Bak bak.
Bak bak bak. Bak bak.
Bak bak.
Dedim ki çok zengin olursam dedim sadece ağırlıkları takmak için, çıkarmak için bir tane uçak istedim.
Evet.
Mantıklı değil mi?
Mantıklı. Şu ağırlıkları toplamaya başlar mısınız?
Topluyor muyum?
Ufaktan. Aynen. Çok iyi olur.
80 kilo var, çok zorlamayacağım bunu. Zaten pause olduğu için zor. Bu hafif zaten bu. Lan pause yapacaktık, unuttum. Bana bak ya, buraya gel. Buraya gel, buraya gel. Otur. Bak Pablo al. Pablo al. Otur. Otur. Otur.
Oturacak da oturamıyor hayvan ha.
Elimde bir şey var sanıyor. Bak o da bakıyor. Bakın şimdi. Ben çekecektim de kıyamadım. Kıyamadım.
Neyine kıyamıyorsun lan? Pablo al oğlum. Hah.
<laughs> Bir daha bak.
Moralim bozuldu adam.
Anladı bir daha.
Oo harbi bana lazım la, versene.
Nereye?
Evet, bacağıma.
Oo, nasıl abi?
Güzel güzel. Sağ ol, teşekkür ederim.
Bilerek squat'ta çok sıkmıyorum kemeri. Şimdi dibe indiğin zaman çok göbek, şimdi göbekli bir insan olduğum için. Dipteyken göbek çok şişiyor. Eymenim. Dipteyken göbek çok şişiyor. Mide öz suyu falan hep ağzına geliyor. O yüzden çok sıkmıyorum kemeri. Biraz belimi korusun diye. Normal daha sıkarım da o zaman göbeğim çok şişiyor. Acıyor. Aslında göbek olmaz squat'ta daha iyi. Çünkü dipten direkt sektiriyor seni.
Sırtıma şöyle.
Rekli içten taktık. Nasıl tutacaksın?
Oo, çok güzel bir şey bu. Çok güzel bir şey bu ya.
Biraz daha iyi.
Oo. Oo. En güzel sırt oluyor. Niye biliyor musun?
Bence burası
Hayır, niye biliyor musun? Ben her zaman sırtımı yapamıyorum. Hep kendim göğsümü yapıyorum. Sırtımı yapan kimse yok. Sırtımı yapsana. Fuat abi diyor ya, suyu çok güzel bir şeymiş ya.
Evet. İlk hissettiğimde öyle gelmişti.
He? Oo, onu oğlum çok kötü oluyor lan o da ya. Pablo gelse Pablo yapacağım da Pablo gelmiyor. Acımaz oğlum. Hayvan benim aynı kilo lan neredeyse. Çok yoruldum ya. Duramıyorum. Evet.
Akşamüstlük.
Antrenman bitti. Akşam oldu.
Aynen.
Abiler geldiğiniz için teşekkür ederim.
Biz gelmedik ki oğlum. Sen geldin.
Doğru, ben geldim aslında.
Hoş geldin.
Videoma geldiğiniz için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ne demek oğlum?
Her zaman çeker. Sıkıntı yok.
Aynen biz.
Zaten bu gün gibi bir dünya antrenman yapıyoruz.
Evet.
Sadece tek farkı kamera vardı bugün.
Aynen.
Öyle idman sırasında çok konuşamamış olabilirim ama güzeldi biz.
Güzeldi bugün.
Kamera arkasında da muhabbet iyiydi.
Aynen.
Vallahi istediğin zaman gel.
Şimdi bitirdik. Eve gidip yemek yiyeceğiz.
Her zaman zaten antrenman yapıyoruz.
Yani her zaman gel yani.
Bir tek bugün <clears throat> video işte vardı. Senin Fuat abinin kanalda çekiyoruz video arasına.
Aynen. Benim kameramanlığımı da yapıyor Çağdaş, sağ olsun.
Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Çağdaş abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.